Yani ben tutuluyorum bak harbiden, kalbin bende durmuyor, farkın yok firariden.
Baştan başla, bir kere çaldır kapat, tekrar tekrar arama. Burası artık sana yanlış numara.
Emre, Emre. Bakalım inşallah herkesten alkış alacağız. Efendim hepiniz Ayvalık'a, teknemize ve turumuza hoş geldiniz. Süper. Şimdi ben bu anonsu 10 yıldır sürekli yapıyorum. Her gün yapıyorum. Noktasına virgülüne ezbere biliyorum. Gram hatası yok. Eğer bütün tekne ben bu anonsu yaptığımda sanki sahneye Tarkan çıkmış gibi bayanlar çığlık erkekler ıslık atmazsa biz bu anonsu akşama kadar tekrarlayabiliriz. Bilginiz olsun. O yüzden bir daha deniyorum. Maşallah bostan tarlamız çok güzel. Kimin üstünde oynayacaksınız çok merak ediyorum. Sen de 45 numara çıkabilir. Herkes üstünüze basacak. Bence sizlere bir öneri. Yavaş yavaş böyle kaydırın kenara. Nasıl olsa gün boyu birlikteyiz. Kaydırın, boşluk, şu ortayı boş bırakın ki yarışmaları yapabilelim, eğlenebilelim. Anlaştık mı? Şimdi anonsa dönüyorum. Efendim hepiniz Ayvalık'a, teknemize ve turumuza hoş geldiniz. Çok güzel bir tur olmasını temenni ediyorum. 3 yerde yüzme molası vereceğiz. En son Cunda Adası'na 1 saat serbest mola vereceğiz. Ve yaklaşık 7-7,5 saat birlikte olacağız. Bu teknede yapabileceklerinizi söylüyorum. Yapamayacaklarınız da var. Ben başlıyorum saymaya. Ne yapabilirsiniz? Denize girebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz, içki içebilirsiniz, kola içebilirsiniz, eğlenebilirsiniz, zıplayabilirsiniz, uyuyabilirsiniz. Sadece bir şey yapamazsınız. Diğer misafirlerimizin hakkına tecavüz ederek onları rahatsız edemezsiniz. Bunları baştan anlaştık değil mi? Anlaştık mı?
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Prenses Nas'a el sallayalım. İyi turlar size de inşallah. Güzel yerlerde görüşmek dileğiyle. Her yeri bana göre sağ tarafı Çamlık tarafı, sol tarafı ise Ali Çetinkaya, yani ilk Yunanistan'a, Yunanlılara ilk askeri kurşunu atan Ali Çetinkaya mahallesi olarak andığımız mahalle. Orada yeni yapılan köprümüzle Lale Adası'na ve daha sonra da Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'yle Cunda Adası'na bağlanmış olarak yerleşimimiz Ayvalık'ta bu şekilde. Kışın nüfusumuz 70 bin, yazın 500-600 bin arasında gidip geliyoruz. Çok küçük bir ilçe olmamıza rağmen çok güzel misafirler alıyoruz sizler gibi. Neredeyiz şu anda? Ayvalık'ın tek giriş çıkışı olan Dalyan Boğazı'ndan girdik çıktık. Nasıl? Bu tür büyük gemiler sadece ve sadece Ayvalık'a bu boğazdan girebilirler. 4 tane fener var, arası 9 metre, derinliği 8 metredir. Ayvalık'ta 22 tane irili ufaklı ada var. Biz buralardan geçtikçe sizlere hangi adalardan geçiyoruz bunları tanıtacağız. Pınar Adası, Ayvalık etrafında demiştim 22 tane irili ufaklı ada var. Bunlardan sadece bir tanesinde tatlı su çıkıyor. İşte o da bu ada, Pınar Adası. Yunanlardan kalma ismi ise Moskonisi Adası. Yani Mosko güzel kokulu ada demek. Bu teknede 3 tane büyük pervane var. İkisi arkada, birisi önde olmak üzere benim boyum kadar neredeyse pervane var. Bunlar adalara yanaşırken en tehlikeli anlarını alıyorlar. Yani manevra yaparken bizlerden komut almadan, yani motorlar durdu denize girebilirsiniz cümlesini duymadan lütfen kimse denize atlamasın. Allah korusun bir sakatlık yapmak istemeyiz. Çünkü öyle bir durumda size pamuk bile ikram edemeyeceğimiz bir duruma gelirsiniz. Sıkıntı yaşamayalım. Lütfen bizlerden komut alınca denize atlayın. İnşallah bunda da anlaşmışızdır. Anlaştık mı efendim?
Biri beni sevsin güzel sevilirim mi de yetişirse önümüzdeki yaza. Yanına sarışın bilirsin gelsin gelecekse beni boza boza. Büyük sevsin.
Şuraya basayım.
Hayat çekilmez, hayat verilmez. Romantik şu gibi yalnız yenilmez. Çok düşünme gel bu kenara. Tereddüt.